Windows'un sizi gizli gizli izlediğini biliyor muydunuz? Bilgisayarı alıyorsun, kuruyorsun ama bir bakmışsın her hareketin takip ediliyor. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Öncelikle sıfırdan bir Windows kurulumu yapıyorum. Hiçbir ayara dokunmuyorum. Yani dünyada insanların çoğunluğu nasıl kurulum yapıyorsa ben de öyle yapıyorum. Yeni Windows hesabı bile oluşturdum. Yeni kurulmuş bir bilgisayarda Wireshark'ı açıyorum. Bu program bilgisayarın hangi sitelere bağlandığını gösteriyor. Bakın şu an hiçbir şey açık değil. Ama şu akan trafiğe bakın. İnanılmaz. Her türlü bilgiyi topluyor. Konumunuz, kullanım alışkanlıklarınız falan hepsi takipte. Şimdi bu durumu biraz düzeltelim. Başlata sağ tıkla, ayarları seç, ayarlar, gizlilik ve güvenlik. Genel sekmesi altında yazan her şeyi burada kapalıya çevirin. Sonra konuşma bölümüne gelin. Yine buradaki ayarı açıktan kapalıya çevirin. Aynı bölümde mürekkep bilmem nesi diye bir şey var. Bunu da açıktan kapalıya çevirin. Tanılama ve geri bildirim bölümündeki ayarı da kapalı yapın. Burada bir de geri bildirim sıklığı var. Onu da hiçbir zaman olarak seçin. Şimdi etkinlik geçmişine gidip bunu da kapalı yapalım. Aynı bölümdeki arama izinleri bölümünü de kapatın. Son olarak da şu aşağıdan konum bölümüne gidip onu da kapatalım. Bu bölümdeki işimiz bitti. Şimdi soldan Windows Update bölümüne girelim. Gelişmiş seçeneklere gidelim. Teslim iyileştirme yazan yeri de açıktan kapalıya çekelim. Evet, şimdilik işimiz bitti. Gizliliğimizi epey bir arttırdık. Ama şunu unutmayın ki halen takip ediliyoruz. Gizliliği yüzde yüz sağlamanın tek yolu bilgisayarın internetle olan ilişkisini kesmektir. Biz bu işi basitçe yaptık. Çok daha katı, gelişmiş engellemeler de yapabiliriz. Bu konuda daha fazla içerik istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.